Herkese merhaba. Emanet 2. sezon kamera arkası fotoğrafları ile sizlerleyiz. Yaman ve Cenger menajerleri ile resimlenmiş. Yaman'ın elinde ise yüzük yok. Çekimden önce çekilmiş bir fotoğraf olabilir. Bu resimde ise Seher konakta ve yatak odasında. Seher oldukça düşünceli. Yaman ile yaptığı son konuşmayı düşünüyor olabilir. Yine flashback sahnelerimiz olacak. Bu fotoğraf ise Halil kendi sayfasında paylaştı. Halil'e dağınık saç çok yakışıyor. Benim gibi düşünenler videoyu beğensin lütfen. Yaman karakterinde bizler Yaman'ın karanlıktan çıkıp aydınlığa gitmesini istediğimiz için beyaz gömlek giysin istedik. Ama Halil'in rengi kesinlikle siyah. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.